Oyun Fatih kanalından hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Fortnite Battle Royale oynayacağız. Bugün çok farklı troll yapacağız kardeşlerim. Bugün Ajdar'la anlaşmış Fortnite. Anasını satayım, herkese sponsor oldu, bir ben kaldım. Ajdar'la da anlaşmışlar. Bugün Çikita Muz kostümüyle ve dansıyla. Arkadaşlar hazır mısınız? Hadi 3, 2, 1.
Hazırım. Oh!
Bugün öldürdüğümüz adamları Ajdar abimizin Çikita Muz'uyla kardeşlerim trolleyeceğiz. Bakalım nasıl bir şey olacak. Milleti Fortnite'tan soğutabilecek miyiz? Bu tarz eğlenceli içerikler için beğenilerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Biz nereye gidiyoruz şimdi biliyor musunuz mu? Fortnite dünyasına gidiyoruz Ajdar abiyle. Hadi bakalım. Beyler girdik girdik, adam var.
Nerede Fatih abi?
Vurun lan Ajdar abimiz için. Allah! Helal, dur dur, vurma ona, son vuruş. Kaptan Amerika.
Düştü bir.
Attım yukarı.
O düşürdüm birini.
O da düştü. Topla abi şimdi hepsini. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
Durum.
Dead. Ulan son vuruş attık.
Zafer abi.
Hepsi gitti kanka.
Takım bitti, takım bitti.
Takım bitti kanka. <laughs> Takım bitince böyle oluyor.
<laughs> Çok iyi oynuyoruz.
Beyler toplanın şimdi. Toplan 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 toplan. Toplan toplan. Toplan abi, toplandın mı?
Evet.
Evet.
Dans yapın bakayım. Dans yapın abi.
Oh yeah.
İşte bu, işte bu, işte bu, işte Muzaffer çetesi. Beyler herkesi Fortnite'tan soğutup amacımız PUBG'ye başlatmak. Hadi çocuklar. Devam. <laughs> Arabamız nerede kanka? Oğlum anlık mutlu olacaksın.
Bir ötedeydi galiba.
Anı yaşayacaksın bu hayatta ya. Bak oyunu ne kadar eğlenceli hale getirdik. Getir kardeşim şunu. Nerede bu? Yürü abi, diğer takıma giriyoruz hemen. Seri sür Junior.
Hadi.
Zülfikar'ım bekle. Zülfikar'ım. Tamam devam et abi.
Bu ne, burada bir şey var.
Abi kapsül var orada. Dön abi şekerleme şehrine, alalım onu. Şemmamme skili.
Ha, evet.
Şemmam mı?
<laughs> Hocam sana bir şey diyeyim mi? Tam şemmammeyi atarken Ajdar'ın müziğini açacağım. Sen devam et. Eskiden kanka <laughs> o müziği 33-10'a şey yapıyorlardı. 33-10 yaz şeye yolla.
Bunu istiyorsunuz mu?
O klip psikolojimi bozuyordu.
Bence alın. Bence alın. Bence alın. Bence alın. Ben almayacağım, siz alın. Benim ara AWP'm kullanacağım bu sefer. Alın kardeşim bunu herkes. Heh.
Okey.
Hatta ben SMG'yi bırakıp alayım ya. Devam kanka. Bugün de böyle bir kombin yapalım.
Devam et, devam et.
Tamam abi. Gel abi. Junior atla.
Ha.
Devam edin.
Sen miydin oğlum?
Ya atlasana oğlum, niye atlamıyorsunuz?
Bir kanca gücü.
Gelin abi. Direkt seri şeye basıyoruz. Adamını kaldırdı kardeşim. Sağ taraf. Hemen kapsülü alıyoruz, geliyoruz.
Hemen yakın.
Kapsülü kim alıyor? Skill alsın biri.
Okey.
Mehmet skill al, Mehmet skill al.
Yer olan alsın.
Çabuk çabuk çabuk. Otobüse gideceğiz.
Alıyorum.
Al gel, al gel, al gel, al gel.
Ben.
Hocam adamlar indi, izle.
Otobüs çok yakın.
Nereye gitti?
Çikita muz muz muz.
Orada.
Adam şurada şurada indi, şuraya indi.
Okey.
Tamam bekleyin. Biraz safe oynayın. Gördüm.
Aa burada, ikisi burada.
Beyaz. Vur onu Zülfü beyaz. Aa önümde adam var, önümde adam var. Light bin, light bin. Light bin.
Tamam lan.
Tamam bir şey olmaz, bir şey olmaz, rahat ol.
Bunun kaç canı vardı abi?
Arkadan adam getiriyorum size.
Öldü.
Helal.
Met bırak, Met bırak.
Arkamızdan adam geliyor Mehmet. Gelebilecek misiniz buraya? Şunu vurun gelin, şunu vurun gelin.
Evet.
Ulan çok canı var bu adamın. Heh öldü.
Vurdum bilet.
Oha bura ne olmuş buraya?
Geri dön. Geri bir var. Doğu tarafı. Hocam sakın aşağı inme, bana doğru gelin. Her tarafta adam var.
Her yerde abi.
Beyaz adam.
Peki, birisi bulut.
Deadpool beyaz.
Arkadan.
Öldü bir.
Dead. Helalsin Muzaffer ekibi. Aşağıda bir adam var. Şurası one more.
Öldü o. Öldü.
Junior öldü mü? Beklet onu, beklet onu, vurma, geliyorum. Beklet onu, vurma. Terbiyesiz bir de bizi arkalıyor. Junior bekle. Geldim.
Güneyde adam var.
Tak tak tak.
Junior geldim. Al onu şeyin içine bakayım. Gel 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 gel. Al onu. Cam fanusun içine. Selamun aleyküm. Gel buraya, gel gel.
Dans şovu.
Denk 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 denk. Hadi yürü git PUBG oyna kardeşim sen. Ekip gelin, ekip gel, ekip gel. Adam şu an var ya deli e-sporcu bu bak. Net e-sporcu. Kostümünden belli.
<laughs>
Kalıfır öldü kardeşim. Selamlar.
Çikta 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 çik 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 çikita.
Selamlar. Selamlar. Adam deliriyor şu an. Klavyeyi kırmadıysa en adi. Bak şimdi izle.
Çikita, çikita muz.
Arkada ay geliyorlar galiba.
Gel. Adama son vuruş atmayın. Atma. Şimdi diğer takım vurup onu da oraya getireceğiz. Bunun adamı nerede kanka?
Kuyut at.
Ha gördüm kule.
Adam kuyut attı.
Nerede? Kulübe kulübe izle. Of! 100 vurdum. Kır şurayı.
Yok.
Adam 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 adam.
Öldü.
Helal.
Yanında.
O da son vuruş yedi demek ki.
Ölmüş. Aa, köpek öldürdü adamı.
Dur dur, yakın gitme kanka. Ha helal. Köpek mi öldürdü? Hocam adam net oyunu bıraktı bu sefer.
Galiba.
Evet.
Buradaki adam da dead oldu o zaman. Tamam bu da öldü. Hocam birlikte geziyoruz. Unutmayın. Son 35.
Yanıyor burası. Allah kahretsin.
Evet.
Yanıyorum, yanıyorum. Abi şu an var ya aşırı derecede böyle moralim yerinde ya. Yeni sezon geliyor ya.
Adam.
O şey lan NPC değil mi? NPC herhalde. O ne lan?
Altta altta.
Adam lan bu.
Evet.
Aa etrafına gelin bakayım bir muz şey yapalım şuna.
Hala. Bug'a mı girmiş bu? Ha gerçi.
Baka mı girmiş?
İnterneti gitmiş.
Aa! Oğlum bu ne troll bir şey.
İnternet gitmiş olabilir. Aa!
Ha Allah cezanı verir öyle senin.
<laughs>
Allah cezamızı verdi harbi.
Gel abi gel gir şuna.
120.
Headshot. Buradan çıkmamız lazım. Acil doldur doldur. Junior'ı kaldırın.
Şu adamı alalım.
Junior'ı kaldır.
Junior. Bizi kaldıralım.
Çocuğu kaldırın hızlı. Tamam lan çok troll yapmayın. Hocam bu adam ne lan böyle harbiden? Çıktı. Kanka burada şey var. Gel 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 gel.
İnternete gitti herhalde.
Emir gel. Buradan çıkmamız lazım hocam. Çok aşağı yerde duruyoruz.
Evet, şunları da at.
Çikitamız muz muz.
At, at.
Çikitamız. Gel gel burada SMG var alın. Mutlaka iki kişi SMG oynasın.
At.
Junior ya onları. Hadi gidiyoruz arkadaşlar, tamam mıyız?
Gidelim ya buradan.
Hadi gidelim. Çık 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 çık. Korsan koyuna gelin. Yukarıdan adamları vururuz. Hocam taarruz mermisi olan var mı ya nacizane İmam-ı Tekrem?
Şeyle bu arada.
Atayım.
At kanka.
Şimdi çok az ya.
Attım.
Tamam gidip takım vuralım hemen.
Tamam abi.
Şey alın.
Mehmet abine de ver. Hocam shield var.
Eyvallah.
Junior shield'ı iç.
Eyvallah.
Big Shield.
Araba mı var bizim?
Bu gel tır var gel.
Tur mu? Hocam
Tır.
Ver.
Amerikan truck mı? Tamam sen bırak baba onu boş ver. Hocam şey attı, kapsül attı gene.
Optimus Prime.
Kapsül ileri gidiyor galiba baya.
Abi bizden var mı şey alan?
Oha, yanımıza attı hem de bu sefer.
Kamehame'yi?
Ben.
Aha vardı.
Tamam.
Evet de var.
Gelin hocam.
Nereye attı kapsül ta?
Gel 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 gel.
Çok güzel gitti ya. Bunu alamayız.
Gelin işte içiyorum. Tamam 10 tane eşyumuz var.
Acaba burada
Çok iyisin reis.
yukarıdaki kafadan vurabiliyor mu acaba beni?
Nasıl yukarıda kafadan?
Bak kafam dışarı çıkıyor ya.
Allah Allah bakayım. Yok yok vuramaz.
Sistemsel olarak.
Gidelim abi. Şu en yukarı çıkartsana bize. High ground alalım. Bas.
Cimşirket normal bin.
Bas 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 bas. Tamam kaloride bir savaş.
Go go go.
Şu an mutlaka son coin alacağız. Kaç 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 kaç.
Hadi.
Kaç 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 kaç. Çok ayrık durmayın. Aşağıda durmayın. Hep yukarıda oynayalım.
Okeydir.
Adam benim build'e çıkıyor Fatih abi. Evimi alıyor.
Nasıl? Koşun.
Hayır.
Onlar e-sporcu hocam.
Attım kameraya.
At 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 at. Yanınızdayım. Vurdun mu hiç?
Çok iyi.
Yanındayım koçum.
Vuramadım, vuramadım.
O noskop.
Oh my god.
Ölüyorum.
Det 2. Çocuklar kimseye son vuruş atmayın.
Uzak.
Geldi. Bekle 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 bekle.
Çok iyi vurdum ona.
Vurun şimdi, vur şimdi, vur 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 aynı anda.
Bombalar benim. Bombalar benim.
Gel lan buraya.
Go, go.
<laughs> Gel buraya. Ne oldu lan? Bak arkadaşların ölüyor.
Öldü bu.
Enayi.
Yukarıda var Fatih abi şunun üstüne.
Tamam bende reis.
Mevcut kamera bitti mi?
Gitti.
Ölüyorum Fatih abi.
Adam arkaladım reis.
Geliyorum geliyorum.
Niye öylesin?
Geldim ben de.
Helalsiniz. Bitti mi? Bitti galiba.
Dead. Komple dead. Hadi bakalım. Başka ne istiyordunuz çocuklar? Adama vur enayi.
Kurşun circle'da uçtu havada.
Son vuruş yemezse kanka.
O ölür o zaman ha.
Vur şunu vur.
Havada havada Fatih abi havada.
Önümde adam beyaz.
Öldü. Ha, ölmedi pardon.
Önümde adam beyaz.
Geldi.
Burada var.
Dead.
Vur düştü düştü.
Tamam şimdi sol.
Tamam.
Şimdi sol Fatih abi sol.
Sol geldim sol. Haydi haydi muzo.
Can basıyor.
Bastırmayın can.
Eldiven. Diğer takım bize girecek çabuk.
Çabuk olmamız lazım.
Yanındayım.
İçeride.
Bu adam circle'da sıkıştı Fatih abi.
Reis yanındayım. Reis yanındayım. Reis yanındayım, rahat ol.
Şurada şurada.
Tamam tamam.
Kaçtı mı?
Kırsan temelden şurayı. Kır şurayı.
Hadi.
Öldü helal.
Helal.
Nice.
Şimdi yukarıda high ground almamız lazım, ölürüz. Bulut aldım bilerek.
Al buldu.
Attım. Gel high ground al. Şu bizim ev değil miydi kanka, bizim Rust Base'i?
Hello.
Gel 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 gel.
Fatih abi sağda sağda sağda.
Çok yerdeyiz, gel gördüm.
Güneydoğu güneydoğu.
Okay.
Çatışıyorlar duydunuz mu? Çatışıyorlar Fatih abi gidelim.
Uuu, eğimi kes. Hocam tamam.
Hadi.
Beyaz beyaz bir canı var bir canı var.
Ben de benimki de beyaz. Şu beyaz. Kanka girmemiz lazım bu arada bro.
Bence de.
Çok yakın girme.
Gir abi şuna senin beyaz yapanı.
Çok yakın girme, sen ölürsün bu sefer. Çok yakın girme.
Tamam.
Uzaktan.
Başka takım yok değil mi?
Hay alarak. Arkada da var kanka.
Baş.
Gördüm. Çalış onu. 32.
Pata pata pata.
Çalış yukarı çalış. Junior Junior onu bıraksan bence.
Evet.
Aha.
Oh.
Bu ne lan?
Orta attı.
Canı beyaz. Dead. Selamun aleyküm.
Son takım olmalı.
Benim adım Ajdar. Seninki ne? He?
Adam
Kaçıyor.
20 vurdum size.
22. Beyaz beyaz beyaz.
Yürü lan.
Adam burada.
<laughs> Yürü Emir.
Onlar savaşıyor, biz burada yapıyoruz.
<laughs> Yürü Emir.
Aa, adam yakın gelmiş Fatih abi.
Hop.
Öldü.
Bakalım şunu göstereyim.
Adamın silahı havada kaldı. Baka bak.
Adam avugu havada kaldı reis.
Oha.
Olgu uçuyor.
Hocam son ne oluyor?
Şurada.
Havadayım. Kim içinde mi?
Hocam bir ses sesi.
Çalıda çalıda.
29.
Okey. Oo, son kişi olmalı herhalde.
Son son. Ulan kaçışa bak.
Hocam son iki kişi tamam mı? Bunu alalım, dans edelim bunun. Arkadaşı da yanımıza gelince vuralım. Bir tanesini vurun hemen. Detleyin onu.
Adam yarık kullandı.
Keko herif ya, kaçıyor.
Geldim geldim. Tamam tamam tamam, havada vurun onu, düşsün aşağı.
Yarık değil. Aha yarık.
Bak havada no scope açacağım.
Ağaca çıktı.
Sen izle kardeşim.
Nerede?
Nerede ağaç? Ağacı kırayım AWP'le. Hangi ağaç lan?
Gördüm burada burada burada.
Bak bak pinledim. Şu. Hani o düştü aşağı.
Zülfü geldi.
Şurada öldü mü?
Dur şeye bas o. Dur dur dur, önümde önümde.
Burada.
Şu o yarık özelliğini kullanıyor.
Havadayım.
Vur şunu. Son vuruş atmayın.
Şurada şurada şurada. Şurada şurada şurada.
Bu galiba solo. Direkt ölecek bu. Kanka bir adamı
Evet, solo ya.
Kaçışa bak.
vuramıyoruz. Hadi lan.
Adam özellik kullanıyor.
Uçuyor.
Ha şey, balık mı basmış?
Sol dışında. Balıkla gidiyor.
Aha ölecek ölecek, canı çok az.
Vur şunu, canı bir. Canı bir, gir Zülfü. Tamam dur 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 dur, öldürme.
Öldü. Tamam gel.
Dur. Gel buraya.
O zaman bir daha var.
<laughs> Şunu köşeye atın şunu.
Hadi dans.
Hadi çocuklar.
Şimdi bombayı yiyormuşuz komple.
Kafamıza bir roket atar yiyormuşuz şimdi.
Biz böyle bir ara Ahmet'le roket yedik.
Oha.
<laughs>
Ding ding ding. Hocam siz beni koruyun.
Geldi geldi geldi.
Gelsin gel bak, arkadaşını göstereceğim ona şimdi. Nerede? Geldi. Arkadaşını attım ona.
Öldü.
İşte bu.
Öldü.
Hemen.
Arkadaşlar mükemmel. Hocam stres attık mı atmadık mı?
Bu. İyi değil.
Manyak sardı bu arada. Harbiden manyak sardı. Muzaffer Çetin kardeşlerim, bu tarz troll videoları istiyorsanız mutlaka beğenilerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Çok güzeldi. Süper.